Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Siyam kedilerini yapacağız. Bu arada arkadaşlar yeni yerimiz burası, artık burada kedi videolarını çekeceğiz. Kedi bilgileri videolarını. Siyam kedilerinin gözleri, bu arada kapıyı kapatıp geliyorum. Siyam kedi Siyam kedilerinin gözleri arkadaşlar genelde mavi olur. Ondan sonra gözleri çabucak şaşı olabilir, yani karanlıkta göremezler. Şaşı demek yani karanlıkta göremezler. Ondan sonra kapıyı açabilirim şimdi, biraz korktum. Bu Türkiye'de de çok sevilen bir cinstir. Zaten bir cins kedi arkadaşlar. Benim bir arkadaşımın da siyam kedisi var. Hatta gözleri onun sayesinde şaşı olmuştu. İsmini biliyorsunuzdur. Önceki videolarımdan mesela. Tamam, bir şey veriyorum. Dondurmacı Rod'daki arkadaşım. Siz tahmin ettiniz. Ama onu arkadaşımı da çok seviyorum. Zaten kedisinin ismini de söylemeyeyim şimdi. Arkadaşlar. Genellikle Siyam kedileri arkadaşlar evde bakılır. Yani evde bakılması gerekiyor. Yani dışarıda bakılırsa sokak kedilerine karışır. Sokak kedileri tarafından dövülür. Eğer ki bir Siyam kedisine evde bakamayacaksınız, dışarıda bir kedi bakmak zorunluluğunuz olursa arkadaşlar dışarıda sokak kedisi bakmanızı öneririm arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Siyam kedilerinin tüyleri baykuş göz gibi değildir böyle. Baykuş gözün tüyleri böyle pofidik pofidik. Vitali gibi düzdür böyle. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. on sekiz aboneye düşmüşüz arkadaşlar. Hedefim yirmi abo-, yirmi bir aboneydik. on sekiz aboneye düşmüşüz. Neyse arkadaşlar gücümüzü gösterelim. Görüşürüz.